Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eklediğim bir su bardağı nişasta sayesinde pamuk gibi yumuşacık, inanılmaz derecede lezzetli bir poğaça tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Poğaçanın hamuru için ilk olarak bir su bardağı ılık suyu, bir su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir paket instant kuru maya, iki yemek kaşığı şeker ekledim. Şimdi maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağını ekliyorum ve şöyle bir karıştırdıktan sonra önceden elediğim unun bir kısmını ilave ediyorum. Unun üzerine bir su bardağı nişasta, bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu poğaçanın hamurunda nişasta kullandığımız için poğaçalar ekstra yumuşacık oluyor. Uzun süre bayatlamıyor ve inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Tarifime çok güveniyorum. Sizlerin de bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz ve bir daha vazgeçemeyeceğiniz favori poğaça tarifleriniz arasında olacaktır. Hafiften ele yapışan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben bu tarifte toplamda beş su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra elime yapışmaması için üzerine bardağın altında kalan sıvı yağını döktüm. Şimdi tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Poğaça veya açma hazırlarken dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktalardan bir tanesi hamuru mutlaka olabildiğince yumuşacık kıvamda hazırlamanız gerekiyor. Çünkü hamur ne kadar yumuşacık olursa hazırladığımız poğaçalar ve açmalar da o kadar yumuşacık olacaktır. Ben hamuru güzelce yoğurup toparladıktan sonra şöyle dokusunu sizlere yakından göstermek istedim. Gördüğünüz gibi hamurdan tutup çektiğimde kesinlikle kopma olmuyor. Yumuşacık ve pürüzsüz kıvamda bir hamur hazırladım. Şimdi üzerine hava almayacak şekilde bir streç filmle örterek oda sıcaklığında iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bıraktım. Hamurum oda sıcaklığında bir saatte mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Hamurun maya kokusunu aldıktan sonra elimle toparladım ve tezgahımın üzerine aldım. Şöyle hamuru rulo şeklinde uzattıktan sonra on altı eşit parça olacak şekilde kesiyorum.
Kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. O kadar yumuşacık ve lezzetli bir poğaça oluyor ki inanın şimdiye kadar kime ikram ettiysem herkes ama herkes tarifini istedi. Benim yıllardır hazırladığım garanti poğaça tariflerim arasındadır. Sizler de bu tarifi gözü kapalı bir şekilde deneyebilirsiniz. Denedikten sonra eminim ki asla pişman olmayacaksınız. Hamur o kadar yumuşacık bir dokuda ki bezeleri hazırladıktan hemen sonra poğaçaların şeklini vermeye başladım. Poğaçanın şeklini vermek için hazırladığım bezeleri teker teker alarak ters çeviriyorum. Daha sonra parmak uçlarımla çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Açtığım hamurun üzerine peyniri yerleştirip bu şekilde uçlarını kapatıyorum ve poğaçanın şeklini vermiş oluyorum. Bu arada ben poğaçaları yuvarlak olarak hazırlamayı tercih ettim. Dilerseniz sizler farklı şekiller vererek de hazırlayabilirsiniz. Poğaçalarımı hazırlamaya devam ederken sizlere de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tarifimi izliyor ve beğeniyorsanız, kanalıma da hala abone değilseniz veya tesadüfen bu tarifime denk geldiyseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Poğaçaların hepsini hazırlayıp fırın tepsisine aldıktan sonra üzerine elimle hafiften bastırıyorum. Bu aşamada kesinlikle çok fazla bastırarak poğaçaları yaymayalım. Şimdi poğaçalarımın üzerini temiz bir poşetle örterek tepsi mayası için yirmi dakika bekletiyorum. yirmi dakikanın ardından görmüş olduğunuz gibi poğaçalarım puf puf kabarmış. Şimdi üzeri için bir tane yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir çay kaşığı pekmezi güzelce karıştırıyorum. Bu karışım sayesinde poğaçalarım nar gibi güzelce kızarıyor. Bu poğaçanın hamuruna bir su bardağı nişasta eklemiştik. Kesinlikle içerisinde nişasta olduğu belli olmuyor. Yerken ağızda dağılıp giden gevrek yapıda ve ekstra yumuşacık bir poğaça oluyor. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Poğaçaların üzerine güzelce yumurta sarısını sürdükten sonra son olarak biraz da beyaz susam serpiştiriyorum.
Ardından önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz seksen derece fırınıma pişirmeye götürüyorum. Poğaçalarım nar gibi kızardıktan sonra fırından aldım. Şimdi ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi poğaçalarımız nar gibi kızardı. Biraz ılıdıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi poğaçanın üzerine elimle bastırdığımda tekrar eski formunu alıyor. Bu poğaçanın içerisinde kesinlikle hamurlaşma olmadığını, güzel bir şekilde piştiğini gösteriyor. Poğaçanın ne kadar yumuşacık olduğunu sizler de ekrandan anlayabilirsiniz. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmaması için hemen bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçinin ne kadar sünger gibi gözenekli bir şekilde piştiğini görüyorsunuz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Burada bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.